<laughs> Bugün uzay yolculuğum başlıyor. Şimdi uzaya gideceğim tabii. Dolabın içinden gidiliyor benim uzaya. <laughs> Komple uzaya gidecek, bu evde gidecek, babam da. Hatta şu şey bile gidebilir, elma da gider. <laughs> Şimdi birlikte gidiyoruz işte, elmayı yemiş oldum. Aa, dolap. Kapatalım güzelce. Kimse görmesin ve oy. Ha?
Anam ne oluyor bu eve, ne oluyor?
Baba? Aa, oo.
Ha, patron bebek yine evi uzaya mı taşıdın ya?
<laughs> Babam söylenmeye başladı bile. Günaydın babacığım. Oy.
Şu evin haline bak, yer çekimi ortadan kalktı.
Neredesin? Aa.
Baksana, bu avizeyi yeni değiştirmiştim, o da patlamış.
Oo, patlar tabii baba, ben sana evde bilgili bir tadilat yapma dedim ya. Oy.
Patron bebek bu ışıkları açıp kapatıyorsun, ampuller pa- patlatıyorsun ha. Hep tüm ışıkları sen patlattın bak.
<laughs> Baba sipariş veririz ya. Senin kartında para yüklenmiştir bugün. <laughs>
Nasıl sipariş vereceğiz babacım ya? Sürekli ışık patla ışıkları patlatıp duruyorsun, ampul dayanmıyor sana.
Aa, baba eğlenelim, boş ver. Oh, oh. Baba ne güzel, sen de biraz tadını çıkarsan keşke var ya, ah bu adam. Görürsün sen şimdi babacığım, bakalım. Al bakayım.
Ah dizim.
<laughs> Anam.
Anam. Ay haylaz çocuk seni.
Ya uzaydayız diye acımaz sandım ama şu tabletten birkaç bir şey bakalım. Gel babacığım.
Uzayda niye acımasın? Ö- öyle saçmalık mı olur ya?
Ne bekliyorsun baba orada?
Ana kom- uzaylı komşulara bakıyorum.
Çok değişik, şu yanda bir komşu var. Hep dışarıda.
Sen bak gene marketten bir şeyler mi bak sipariş veriyorsun? Benim kredi kartım o kayıtlı.
Babacığım bir dakika, şunlardan alayım biraz dumbbell. Bir de var ya, bilgisayar kasası sipariş verdim.
Niye bir...
Oo!
Ana o ne be?
Aman baba.
Bak uzayda ya, uzay kutusu. Ko- koca kasa kutuya sığmış.
Uzay balığı var.
Lan balık ölecek, ne yaptın?
Uçar o uçar, ölmez ki. Havuz iç. Muz almıştım. Ya baba var ya.
Lan ya, ne yapıyorsun, onları yiyip duruyorsun?
Ya uzay yiyeceği diye tadına bakayım dedim ama baba kusacağım galiba ben. Biraz kendime gelmem lazım.
O suratının hali ne senin ya?
Baba şuna yardım etsene bana baba. Ne, ne istiyorsun, uzayda böyle kalayım mı istiyorsun? Ha, sanırım <laughs> İyi geldi ha baba. Tamam mı? Gel şimdi bakalım ne almışız.
Ne oldu sana ya?
Oo.
Lan yerden bulduğun şeyleri yeme patron bebek.
Aa, ya baba işte bunu yemek için aldım. Al bunu da sen ye.
O yumurtayı bırak bak. Bırak yumurtayı.
Evet.
Ana uzaya uçtu.
Aa.
<laughs>
Fırladı gitti ya. Şaka da yapamayacağız arkadaş.
Bu bilgisayar kasası kaç paradır? Bunu niye sipariş verdin patron bebek?
Ee, baba uzayda çok pahalı değil ki bunlar, baksana. Hem de hemen geldi he. Bak bak. Sana dediğim gizemli komşu orada bak. Şimdi aslanı çağıracağım. Komşuyu yiyecek. <laughs> Biz de göreceğiz.
O ayı ama şu anda uzaydayız. Buraya gelemez o.
Gelemez mi?
Gelemez. Ana yolun ortasındaki şu sarı şeyi gördün mü?
Hani nerede? Ne?
O şey bak.
Sarı mı?
Uzay taşı o.
Uzay taşı mı dedin?
Evet. Ya da uzay sarımsağı.
Baba. Iy, Ay ne oluyor ya? Oh.
Uzay sarımsağını bırak patron bebek.
Alınmaz bir şeyse. Oh! Ezmiyor. Wow! Aldım bile. Bu kokulu bir şey ya. Sarımsak.
Ne çok kötü, ağzın koktu, her tarafın koktu.
Aa, baba galiba biraz midemi de bozdu bu ya.
Ay patron bebek, ne yapacağız?
Ha?
Leş gibi altına yaptın ya. Koş şu havuza gir, havuza temizlensin.
Aa, ben temizleyemem ki. Sen temizleyeceksin baba, gel arkamdan. Arkamdan gel.
Geliyorum geliyorum.
Ne yapacağım şimdi böyle ya?
Of ya patron bebek, ne kadar haylaz bir çocuksun sen ya.
Sen gösterdin bana. Orada bir şey var dedin yani.
E canım, ne gö- her gösterdim ya sana, değişik uzayda.
Aldırdın.
Ne, neredesin?
Görürsün baba sen şimdi, seni bir kovalayayım ben böyle traktörü. Oy oy oy.
Ana traktöre binmiş.
İşte geliyorum, merak etme sen. Ya demek öyle. Şimdi uzaylıya benzedin mi bakalım ha? Voo baba.
Tam, tam uzaylıya benzedin hem de tam.
Yardım et baba. Oo, ya var ya, benim bahçenin yemekleri gibisi yok yani.
Şu havuza gir, bezin temizlensin, leş gibi kokuyorsun ya.
Tamam baba, sen de büyük makarna kap gel. Oy. Tamam. Güzel. <laughs> Şimdi.
Havuz sıcak mı?
Yani idare eder baba.
Vaa, gördün mü hareketi?
Gel gel, temiz havuz gel.
Ninjayım ben. Uz- uzayda, aa bu suyun uçması lazım ya.
Çekiniyor. E zaten uçuyor galiba biraz baba.
Uç, uçmuyor. Vaa, ço, görüyor musun?
Baba gel, altımı temizledim.
Hareketleri görüyor musun hareketleri patron bebek?
Görüyorum, buraya gel.
Şu simit takayım, heh, tamam.
Heh, gel yanıma.
Önce güvenlik patron bebek.
Güvenlik işte, sonra.
Şimdi şimdi geliyorum, su savaşına hazırım.
Hadi bir tane patlatayım sana.
Şu anam, ah ne?
Al bakayım, al sana.
Nasıl bebek bu ya?
<laughs> Uzay gücü geldi bana.
Uzay gücü. Uuu.
<laughs> Yine aa, yine karnım ağrımaya başladı ya. Baba yapacağım havuz.
Ah, ay.
Ay. <laughs> Al bir tane.
Ya ne oldu sana patron bebek?
İşte ben. Ne güzel dövüştük ha. Parkta buluşalım baba. Sallanacağım biraz. Üstündekileri falan çıkar, tamam mı? Hadi gel buraya yanıma. Ben sallanayım biraz.
Heh, geldim geldim.
<laughs> Ya niye makarnayı aldın?
Ha, bana çarptın be.
Ya onlar sen...
Uz- uzayda salıncağa binilmez patron bebek yer. Anam kafama çarptın kafama.
Ay.
Ah.
Affedersin baba ya. Tahmin etmedim de. Sen bu makarnayı çıkarsaydın simidi daha iyi olurdu.
Ya baksana binemiyoruz işte, uçuyor salıncak, ben sana demiştim.
Oy oy oy, mahvoldum ben. Wow. O zaman bir şey aklıma geldi.
Sen rokete bin, oradan dünyaya gidersin geri.
Roketle dünyaya gideceğiz. Sen nasıl geleceksin baba? Seni ben aldırırım oy.
Be ya sen git de ben burada mutluyum, iyiyim ya.
Aa, oy oy, arabam olmadan gitmem. <laughs> Akıllı arabamla. Oo.
Ana patron bebek, ne hareketler onlar öyle.
Ya, uçan arabam oldu benim. Oha, nereye Gidiyorsun? Vay be. Ay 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 baba. Heh. Dikkat et diyecektim de.
Ya ne biçim çocuk? Anam anam çıkamıyorum çıkamıyorum.
Sen maalesef ateşlemeliyim.
Elini ver patron bebek. Ha, düşeceğim. Ha.
<laughs> Ne güzel.
Saçma ama patron bebek, in ondan aşağı.
Şimdi gideceğim ve beni göreceksin bir yıldız gibi.
Aa, tut beni, tut, elimi tut.
Kış, çekil bakayım, çekil. <laughs> Nasıl yapacağız bunu ya? Baba, dur bakayım, onun çakmak varsa. Oo, trambolin gücü. Ha, üstüne. Vaa, tam üstüne atladım. <laughs> Çok iyiyim var ya. İyice suda temizleneyim. Altın falan leş gibi kokuyor he. Üf be. Havalarda sıcak. Ana. Ne kadar boş bir arazi ya. Bizim bu karşılarda Ali Rıza amcalar oturuyordu. Şimdi de bomboş. Ne oldu ki onlara acaba? <laughs> Çok yaşlıydı zaten ama.
Heh, geldim, neredesin sen?
Hı.
İki saattir seni arıyorum. Hadi gel dünyaya dönelim.
Dünyaya dönmemiz için bazı...
Gene do- dolabın içinden mi gideceğiz?
Evet ama önce şurada yapman gereken bir şey var.
Heh, benim şu ilaçlarım gelmiş ya kargodan.
Al şu kutudakine bakayım babacık. Posta kutusundakini al bakayım koç.
Sen boş ver, ben alırım, sen işine bak sen.
Tamam.
Şey tamam.
Ama onu almadan gidemeyiz.
Heh, şu vitaminler. Spora gittim de. Spora yazıldım ben, biliyor musun patron bebek?
E o zaman aşağıyı niye spor salonuna çevirdin baba?
He, orada da spor yapacağım. Seninle baş edebilmek için spora yazıldım.
Baba var ya tam var ya. Hep para harcamaya meraklısın, bir de boşuna spor salonuna para veriyor ya. Adama bak. Gel bakayım arkamdan sen şimdi. Oo! Benim için trambolin mi aldın sen ya?
Ne senin için alacağım, kendim için aldım onu.
Ama çok küçük.
Ne bak uzaydayız ya. Oo bana bak, bana bak, ne yaptım bak bak.
Ne oldu, ne yapıyorsun bakayım?
Bak gördün mü?
Oo!
Ya sana söylemiştim.
Trambolini de mahvetmişsin, neyse. Dur. Aa, bana bak bak.
Vay helal olsun ha.
<laughs> Ben de yaptım ha. Oo! Aa, bak nasıl?
Vaa.
Aa, kafam kaf kafam.
Helal lan babacım. <laughs> Anam nasıl gidiyorsun?
Beni yakala. <laughs> Babacık babacık. Nerede babacık? Oo!
Geldim geldim.
Çok hızlısın baboş.
He, ne sandın babacım?
Hadi gel baba. Bu şimdi gitmezsek bir daha gidemeyiz. Çabuk çabuk çabuk. Bir de şeyi tamamlamamız lazım. <laughs> Şimdi dolabın kapaklarını kapatacaksın sıkı sıkı. Sonra gözünü kapat ve...
Evimizin dünyaya gidebileceğiz mi?
Eminim tabii, nasıl geldik sanıyorsun?
Bir gidemezsek ben sana sorarım. Ketçabımı da aldım.
Keş, baba onu alma diyecektim ya.
Niye ketçap önemli?
Gidemez onlar aslında.
Gider gider.
Ay baba!
Aa, gidiyoruz galiba. <laughs> E, hala uzaydayız.
<laughs> Oo. Ne?
Aa, olamaz.
Hayır!